Reşadiye nesi dedin?
Buradalık abi. Araba mezarlığı. Öldürmüşler Mesut abiyi. Herifin dediği o.
Saçmalama oğlum.
Allah kahretsin.
Ali doğru mu oğlum? Ne öldürmesi?
Olamaz ya. Olamaz ya.
Baba! Baba orada mısın? Baba ses ver, orada mısın?
Bulun getirin onu. Bırakmayın orada.
Neredeyiz biz?
Hastanedesin canım. Bayıldın, buraya getirdik seni.
Mesut nerede?
Hala arıyoruz.
Burada mı arıyoruz Bahar? Hadi çıkalım. Nerede ekip şu an?
Selin dur bak.
Tamam.
Selin abla.
Tamam, nerede ekip şu an?
Reşadiye hurdalığa gidiyorlar. Bir iz bulmuşlar galiba. Dur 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 bir dur.
Ya.
Ya bari serumun bitmesini bekleseydik Selin.
Ya neyi bekleyeceğiz Bahar? Neyi? Ne var bekleyecek bir şey mi var?